Engel olmak için elimden gelenin fazlasını yapacağım.
Merhaba.
Madem aynı çatı altında yaşayacağız, Selim Hoca'yla da konuştum, uygun olan bu.
Ne nikahı işi?
Halil İbrahim'le Esma.
Gerçek mi yani?
Fikret vurmaktan neden vazgeçti? Halil İbrahim'i kurtarmaya Zeynep ve Şota gidiyor. Daha sonrasında orada her şeyi anlatacaklar. Bütün her şeyin bir plan olduğunu anlatacaklar orada Fikret'e. Bu planı kim yaptı diye sorarsanız Halo, Zeynep ve Esma yaptı. Bu plana yeni bölümde kimler dahil olacak diye sorarsanız Ayşe ve Fikret plana dahil oluyor. Şimdi Yahya merak eder Gürcü Kemal'in kardeşleri kim diye. Hemen birini söyleyelim. Gene Eşkıya'dan bir transfer. Eto'da karşımıza çıkan Ayhan Işık. Ayhan Işık Hudutsuz Sevda'ya Gürcü Kemal'in kardeşi olarak dahil olacak. Evet, gelelim Hudutsuz Sevda bitiyor mu? Arkadaşlar Hudutsuz Sevda bitmez. Niye? Çünkü Hudutsuz Sevda her bölüm zirvede. Umarım 7-8 bandına geçer, daha rahat eder. Ama şu anlık 3. sezon onayı gözüküyor. Final kesinlikle bir söz konusu değildir. Hudutsuz Sevda'nın yeni bölüm analizleri için kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Şu kanlı zalimin ettiği işler.